Bugün içeriğimi çalan YouTuber'ları izliyoruz. Tekrardan. Biliyorsun son videomda Kaan Eren Kesitleri diye bir kanalı izledik. Video boyunca eleştirdiğim, laf soktuğum ve telif atacağımı söyledim. Videoyu izlemediysen çıkan butondan izleyebilirsin. Ve o videoda dedim ki biz de böyle senin videolarını indirip atabilir miyiz? Atamazsın kardeşim. Zaten bu kanala da telif atacağım. Bunu söyledikten sonra hiç kimsenin içeriğimi aynen indirip atacağını düşünmemiştim. Tam tersi oldu. Ayrıca aralarında yabancı bir YouTube kanalı da var. Onu da videonun sonuna doğru sakladım. Videonun tamamını izlemeyi unutma. YouTube Studio'da içerik tespiti diye bir kısım var. Bu kısımda benim kanalımda paylaşmış olduğum videoların bir kesitini veya tamamını paylaşan videoları otomatik tespit ediyor. Ve çok kolay bir şekilde telif atmamı sağlıyor. Zaten bu videoda telif de atacağız. Ya bu arkadaşlar o kadar bedavacı ki benim videomu indirip altına sabun koymaya bile üşeniyorlar. Hali hazırda sabun videosu konulmuş videoyu indirip atıyorlar. Abi videoyu indirmemiş bile. <laughs> Ekran kaydını açmış, sessiz bir şekilde bekliyor. Bak şimdi.
Burak sen kaç yaşındasın ya? 9. Ya ben yapabileceğini zannetmiyorum ama al bak bir istersen soruları.
Bak bak, arada mikrofona vurma sesi geliyor.
Sen bu zamana kadar
Tık. Abi adam profil fotoğrafını takım elbiseli fotoğrafı koymuş. Beyler yemin ederim bu kanal benim değil. <laughs> Şimdi böyle eleştirip Kaan Eren gel deyip kendimi şey yapmayayım yani. Şimdi vallahi benim kanalım değil. Kanalın adına bak. Kaan Eren komik videolar. Ya muhtemelen şöyle düşünüyorlar. Kaan Eren kesitleri bir 5 milyon izlenmiş. Ulan ben de aynısını indirsem 1 milyonla oysan. Ya böyle profil fotoğrafı bulamayanlar için şöyle güncel bir poz verelim. Herhalde hiç kimse bunu profil fotoğrafı yapmaz ama. Çok random adam video indirmiş. Ulan biz de bir deneyelim ya. Deneme kanka, olmamış yani. Artık globale açılıyoruz diyorum ya. O yabancı kanala daha sıra gelmedi. Durun. İspanyolca da geldi. Por favor comparte con tus amigos. Böyle mi okunuyor? Nasıl bir aksan var? Birinin keşfetine düşmüş. Bari adamın adını yazsaydın kopyacı herif. Adamsın Yavuz Selim Ak -Q3D. Ve kardeş ülkeden bir kardeşimiz videomu indirip atmış. Yalnız 71 izlenmiş. Fena değil. Kaan Eren'in başka videosu var mı? Aha var. 3 tane video yüklemiş. Like atmayı unutmayın. Abi bir şey diyeceğim. Ben bu adamın kanal ismini kıskandım. Adam özel URL'yi de almış. Yani artık Kaan Eren Shorts linki bu adama zimmetli. Güzelce düşünmüş. Bak bu arkadaş daha fazla çabalamış. 5 video atmış. Başlıklara bak abi. Hashtag sabun. Abi 3 tavuk var. Yeni bir Kaan Eren kanalı. 4 tane video atmış bu arkadaşımız da. Vay vay. Bu arkadaş 5 video atmış. Yine bir Kaan Eren. Tabi profil fotoğrafı bu sefer Kaan Eren kesitlerinden alınmış. Kesit kanalını takip etmiş. Bak kesit kanalının son videosunu indirip atmış. Bu arkadaş günceli yakalıyor bak. Abi bir insan YouTube'u niye yapar? Gerçekten keyif alıyordur video üretmekten. Şöhret için yapar, tanınmak için yapar, para için yapar. Ya bu arkadaşlar bu işten keyif alamaz. Şöhret desen oğlum benim videolarımı kullanıyorsun. En fazla beni ünlü edebilirsin.
Öyle olmadı, pardon. <laughs> Diyelim ki mesela 20 milyon 30 milyon izlendin. YouTube'a para kazanmak için başvurdun. Para kazanmanın açılacağını mı düşünüyorsun? Açılmaz abim, açılmaz. Bakın şimdi burada mesela Kaan Eren sınav videosu. Videonun kaldırılmasını iste diyorum. Böyle bir arayüz açılıyor. Videonun hangi saniyelerinde benim videomun kullandığını görebiliyorsun. Şimdi bu kısımda doldurmam gereken bilgiler var. Hemen doldurayım. Bakın burada da kaldırma seçenekleri var. Bir tanesi planlı. 7 gün öncesinden bildirim gönderiyorsun. Diğeri de hemen kaldırılmasını istiyorsun. Ben önceki videomda söyledim ama videolarınızı bu şekilde atmayın diye. Normalde olsa planlı seçeneğini söylerim ama burada hemen kaldırılmasını istiyorum. Ve son olarak da yasal sözleşme kısmı var. Burada da bu yazılanları onaylıyor musunuz tarzında tikleri doldurmanız lazım. Ve göndere basıyorum. Bu şekilde talebim YouTube'a iletildi. Çok kısa bir süre içerisinde YouTube bakacak, diyecek ki al sana telif, o video kaldırılmış olacak. Bu arada sadece bu arkadaşa özel değil. Gördüğüm videoların alayını kaldıracağım. Abi işte Ali Biçim gibi, Mertcan Bahar gibi büyük kanallar kesit kanallarına bir şey demiyor. Sen niye diyorsun? Niye bu kadar alınganlık yapıyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar bunun egoyla alınganlıkla alakası yok. O büyük kanallar uzun videolar yüklüyor. Oradan bir kesit alıp paylaşması o adamın işine geliyor. Niye? Hemen bir meme yapıyor. Diyor ki işte arkadaşınla bir araya gelince biz. Bu tutuyor, tamam mı? Ondan sonra biri soruyor bu hangi video? Diyor ki işte bilmem ne videosu. Hemen izleyici oraya gidiyor. Adam merak ediyor geri kalanını. Benim videolarımda bunu yapamazsın çünkü benim videolarım genelde shorts. Shorts izleyen biri ya bu shorts güzeldi, ikinci defa izleyeyim gideyim orijinal kanalı bulayım demiyor. Mesela bundan sonra kanala tepki videoları, oyun videoları, vlog videoları falan yapacağım. Oradan kesitler alıp paylaşırsam ben seni desteklerim. Ben de geleyim sizinle. <clears throat> Abi hani gerçek kardeşin benim ya. Ege lafın gelişi işte. Lafın gelmesin abi. Mesela bu arkadaş hiçbir şey yapmamış videoya. Aynen atalım gitsin demiş. Abi müthiş bir markalama var şu anda. Misafir Çocuğu Burak. Kanalın adı bu. Biliyorsunuz Misafir Çocuğu karakterinin adı seri boyunca aynıydı. Burak'tı. 1630 abonesi var. Misafir Çocuğu olarak Kaan abiye gittim şeklinde videoyu paylaşmış. Zekice. Yorumlarda anlayan var mı? Abi ilk abonelerindenin ne, ya oğlum aboneymişsin, tamam anladık. Abi aşırı iyi. Ya sen var mesela bu kanalın sahibi. Ya sen nasıl bir karaktersiz bir adamsın? Sen ne değişik bir insansın ya. Lan oğlum uyardık sizi ya. Lan oğlum gerçekten sıkıldım sizden ya. Videoyu indir at. Kanalın adına misafir çocuğu koy. Niye? Halihazırda tutmuş bir karakter. 10 milyon 5 milyon izleniyor diye at. Allah sizi bildiği gibi yapsın lan. Bezdim lan sizden. Şaka şaka arkadaşlar, bu kanalda benim. <laughs> Abi yemin bak geçen biri yorum yazmış. Adam 8 değil 126 boyutlu oynuyor satrancı diye. <laughs> Yo yo bu benim. Normalde ben buraya birkaç tane shorts videosu atmıştım. Bu abonelerin sebebi o. Sonra dedim ki ulan bu kanalı misafir çocuğu Burak mı yapsak? <laughs> Öyle deneme videosu yani, buradan bir beklentimiz olduğundan değil. Kaan Eren fan kesitler.
Bir abone. Bak bak, kendi yorumunu sabitlemiş. Arkadaşlar lütfen like atın. Like atın ki yenileri çok hızlı hazırlayayım. Kanka neyi hazırlıyorsun? Şaka mısınız abi? Yenilerini hazırlayayım dediği şey kısım bu beyler.
Burak vardı ya, görünmezliğimi ne icat etmiş? Kaan abi de göstereyim demiş. Ha, ben de
Adam rahatlatıcı videonun sesini bile kısmamış. Ve hepinizin beklediği o kısım, içeriğimi çalan yabancı YouTube kanalını inceleyeceğiz. Abi kanalımızın adı, kanalımız. Ben miyim yoksa? Vallahi değilim. Bu sefer ben değilim, yemin ederim değilim. Ben tanımadığım biri, yemin ederim. Abi kanalın adı Tangerine Twilight. Yani böyle mi okunuyor? Tangerine Mandalina, Twilight Alacakaranlık. Profil fotoğrafımız bir ablamız, bir hanımefendi. Kanalın açıklama kısmında konum Amerika Birleşik Devletleri yazıyor. Açıklamaya da şey yazmış bak. The more you push yourself, the more you'll realize you are capable of. Kanka çalıntı içerik yükleyen bir kanalsın. Çok fazla iddialı bir açıklama değil mi? Abi aslında ilk başta yabancı içerik üreticilerinden videoları araklıyormuş. Olayımız şu: solda yabancı içerik üreticisi, sağda video işte ya. Bu videolar hangi kategori oluyor bilmiyorum.
No.
But why?
Okay, how about this? If you answer this riddle right,
Videoların mantığını anladın değil mi? İlk başta yabancı kanallardan alıyormuş. İzlenmeler 3000, 14.000, 22.000, 30.000, 17.000. Arada tutan videolar olmuş 430.000, 150.000. Böyle bir kanal. Arada bir dil değişmiş. Bu hangi dil bilmiyorum bile. Abi adam bir gün demiş ki bu kadar yabancı yeter, artık Türkçe içeriğe kayıyoruz demiş. Kimlerin okulunda böyle birileri var diye bir video atmış. Sonra bir tane daha video atmış, 3.9 milyon. Devam abi, buradan yardırmış. Full Türkçe içerik. Sonra bir gün demiş ki ben bir kanal buldum. Buradan araklayacağım artık. Öğretmen abinin babana şikayet etmek. 86.000. Çok tutmamış. Misafir çocuğuyla Minecraft ada 2.3 milyon. Durur mu? Bir tane daha. 4.1 milyon. Durur mu? Bir tane daha. 3.5 milyon. Ki bu video benim kanalımdaki videolar 3 kat falan fazla izlenmiş. Adam beni kopyalaya kopyalaya atmış. 2 milyon, 4 milyon, 1 milyon, 400 bin. Böyle gidiyor. Enderman sınavları çaldı. 2.2 milyon izlenmiş. Beyler benim kanalımda 300 bin izlendi. Ve yemin ediyorum bu kanal benim kanalım değil. Videolar tuttuktan sonra paso benim videolar atmış. Arada birkaç tane yabancı kanaldan da yapıştırmış. Minecraft Villagers Pursuing YouTube. Ya aman neyse işte. Şimdi bu kanalın sahibi Türk mü, yabancı mı bilmiyorum ki. Bildiğim tek bir şey var. Bu arkadaşın videolarını telif atacağım. Ki bu arada yorumlarda yazdım. Kaldır videoyu, kaldır lan videoyu falan dedim artık. Sinirlendim çünkü. Hiç cevap da vermedi. Başkalarının yoruma kalp falan da atıyor. İplemedi yani meseleyi. Ve sizlere gerçekten teşekkür ederim. Yorumlarda bu Kaan Eren'in videosu, işte çalıntı video, videona telif gelecek tarzı yorumlar var. Desteğiniz gerçekten çok önemli. Evet, Kaan Eren kesitlerinde bir deney yaptık. Gerçekten de sabun videosu konulunca videolar daha fazla izleniyor falan ama onlar benim videolarım. Ben zaten kendi videomun altına sabun koyabilir, kendi videomu editleyebilir, kırpabilir, bir şeyler yapabilirim. Adı üstünde benim video. Ama başkası bunu yapamaz. O emek vermedi. Bu arkadaşın videosunu görünce ben yandaki videoya bir bakayım dedim. Gerçekten sürükleyici bir video mu? Gelin bakalım.
Sıfır.
Hocam sınavları okudunuz mu?
Arkadaşlar sınavlarınızı okumadım. Bu akşam okuyacağım. Yarınki dersimizde notlarınızı ilan edeceğim.
Sarıyor ya. Yandaki video oyun güzelmiş. Şu an izlediğiniz videoyu editlerken bir arkadaşımız beni etiketlemiş. Demiş ki abi işte şöyle bir kanal var. Senin videolarını çalıyor diye. Ben de merak ettim, kanala girdim baktım. Arkadaşlar kanal 12 Ocak 2026'da kurulmuş. Bu videoyu 30 Ocak 2026'da çekiyorum. Adam 18 gün önce kurmuş kanalı. 3230 abonesi var. 41 video atmış. Hani günde 2-3 tane video atıyor. 15,5 milyon shorts izlenmesi var. Ama bu videolardan para kazanamaz. Abi başlıklar çok ilginç. Hiç böyle hani Kaan Eren komik video, Kaan Eren misafir çocuğu, ne bileyim Kaan Eren sınav notları. Hiç öyle bir şey yok. Abi thank you for watching, thank you for liking. Kanal adı da bir ilginç zaten. Fishburne Mackin nasıl okunuyor ya? Ve ilk videolarda hiç onu da yazmıyormuş. Hashtag viral, hashtag POV, CapCut bilmem ne. Bütün önüne ne geliyorsa etiketleri doldurmuş. Adam ilk videoda 3.3 milyon izlenmiş. Sonra 1.4 milyon, sonra 36 bin, 14 bin, 200 bin, 1900. Nasıl bir kanal algoritması varsa artık. Bayağı böyle gidiyor. Adam düzenli olarak videoları indirmiş, bu şekilde atıyor. Tabi yorumlarda mevzuyu ayıkanlar var. Mesela demek istediğim mesele bu. Bu video 1 milyon izlenmiş. Benim kanalımda daha milyonu görmedi. Ve otomatikman adam benim sadece shorts olarak ürettiğim bir içeriği atarak benden fazla izlenmiş. Yapmayın işte. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Ha bu arada buraya kadar izleyenler, buraya kadar izledim yazsın. Bakalım kimler izlemiş. Hoşçakal. Bay bay.